Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Sizin için oyunu sıfırladım.
Yükleri topluyor Hasan Demir Promuz.
Seslen.
elli sekiz altmış aboneye sahip, biraz daha abone istiyor bu çocuk. Benim sıfır abonem var, beş görün, gö- gören insan var aboneleri. Arkadaş bir durdurma
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Senin kaçta şeyin?
oldu, bir arkadaşımız daha katıldı.
Antrenmanın?
Sinan!
Altıda?
Futbol yıldızı Sinan!
Altı buçuk.
Altı buçuk. Hani için geçtir?
Arkadaşlar özür dileriz. Bir e, çakışma oldu da biraz bekletmek zorunda olduk.
Çak.
E, konuşma oldu yanlışlıkla.
Tövbe tövbe.
Evet.
Tamam seslen. Ya artık gelsin robot ama.
Bot gelmiyordu arkadaşlar. Hasan Demir çok sinirlendi ve Hasan Demir sinirinden e, bota dört bin altı yüz güçle vurdu ve botun parçaladı.
Pom pom pom. Tamam.
Bota tek attı Hasan Demir.
Arkadaşlar at yazacağım için şimdilik durduralım. Evet.
Arkadaşlar şimdi Hasan Demir e, hesaplaşmaya girdi arkadaşlar.
Devam, devam ediyoruz.
Şimdi tek hesaplaşma yapacak.
Ya ben zorunda girdim ama zorunda.
Zorunlu girdi çünkü. Lazımdı zorunlu girmesi. Arkadaşlar şimdi hesaplaşma başladı. Hasan Demir yükleri
Ay ne yapıyorsun ya?
Hasan Demir Dynamite'a hava atıyor ve tekledi Hasan Demir.
Teklemedim, ikledim.
Hasan Demir'in tekte ultisi geldi. Nasıl yaptıysa bu ultiyi arkadaşlar. Hasan Demir şimdi adamları bulmaya çalışıyor.
Hile açtım.
Hile bulmuş Hasan Demir. Colt'a şimdi yapıştırdı bir ulti. On, Colt'u onda yendi.
Hadi gel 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 gel.
Gel diyor Hasan Demir.
Ohohoho.
Artistlik yapıyor.
Ohoho.
Gerçekten de artist.
Ohoho. Merhaba dünya yıldızı. Çok bilmiş. Bot iki ne yapacağım? Ya git. Seninle mi uğraşacağım ben? Gel senden acımı çıkartayım. Bu arada bot iki kaldı biliyorum.
Arkadaşlar bir
Çünkü az önce onunla savaşıyordum ama öldürmedim.
acıdı Hasan Demir Pro abimiz.
Aa, kırk sekiz canın mı kaldı?
Bebecik.
Bu kadar ellem. Hellim gibi yaşa.
Tekrar oynamasını söylüyor oyun. Çünkü yeni başladı ama Hasan Demir genelde çok proydu. Hesabını sizin için sildi.
Ama hala da problem gitmedi.
<laughs> Çünkü
Oo, Emz var. Şey var, neydi adı?
Barley, Bo, Brock.
Şu, şu adamın adı neydi? Hemen de unuttum. El Primo ha, El Primo. İki saniyede adamın adını unuttum tövbe. Vay be. Bak Emz var. Dediğim oyuncudan birisi.
Merhaba Enzo. Bir sıra geliyor mu? Tutmalıyım. Arkadaşlar, arkadaşlar devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz.
Arkadaşlar ve Hasan Demir acımıyor.
Ne oluyordu az önce? Çıldırdım. Hayır patlama lütfen, lazer var orada biliyorum. Patlama inşallah. Lan patlamadı, yes. Bu arada lazer şurada.
Poco Arkadaşlar Pokolişko ve Hasan Demir kazandı arkadaş.
Merhaba Poco. Boom.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Ee, şey uzun sürdüğü için alın.
Yani düzgün yol göster.
Hasan Demir ödül. Hayır, Hasan Demir ödül toplama videosu da yapacağız arkadaşlar.
Almayacağım. Almayacağım doğru.
O yüzden Hasan Demir e, ödülleri biriktirecek.
Almamam gerekiyor.
Almaması gerekiyor. Ödül toplama videosu yapacak diye arkadaşlar.
Ve almayacağım da.
İhtiyacı olsa bile almayacak. Sizinle almak istiyor Hasan Demir.
Sadece Shelly ile bugün idare edeceğim.
Shelly'lik bugün Shelly, Nita ya da El Primo ile idare etmek istiyor Hasan Demir.
Hayır. Hiçbiriyle, sadece Shelly. Aha, gelme gelme bot.
Tamam arkadaşlar.
Hayır. Arkadaşlar.
Ölüyordu Hasan Demir. Sanırım bot pusu kurdu. Ya hayır, atlamış bence.
Gel bakalım gel.
Götürdüm bunları biraz.
Yok gerek yok gerek yok gerek. Senden ne çekiyorum ben? <laughs>
Arkadaşlar Hasan Demir çok profesyonel oynuyor.
Lan atlama. Ya. Poco'yu öldürecektim.
Ben öldürdüm.
Boom.
Arkadaşlar Hasan Demir çok pro oynuyor.
Bak X X yaptı adını. Şuradan atla gitsin. Ah, ödüller var.
Yükleri topla Hasan Demir. Böyle.
Ödüller için atladım bu arada. Tamam hadi gel.
E.
Ben bunu almayacağım bile. Nerede?
Tuzak kur.
Nerede bu arada?
Bilmiyorum. Arkadaşlar siz de gördüyseniz lütfen yorumlara yazın arkadaşlar.
Bak burada bir tane be...
Beleş.
Buralarda olması lazım ki bunu kırdı ve bıraktı.
Arkadaşlar gördüyseniz gördüyseniz lütfen bize söyleyin, yorumlara yazın.
Ya canımı sıkıyor ha bu adam.
Bu videoda pusu kurduysa abone olun, pusu kurmadıysa like atın. Bu maçta.
Ya adam aa burada yes. Yes.
Arkadaşlar like atın.
Dünya yıldızı gel buraya. Ne yapsam sana acıdım. Acıdım acıdım.
Arkadaşlar Hasan Demir affetmiyor.
Acıdım.
Bence tam tersi.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Bence Hasan'ın burada.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar bugünün ödülünü Hasan Demir yanlışlıkla aldı.
Hayır. <clears throat> Neyse bir şey olmaz. Yok, onu da almayacağım.
Neyse.
Onu almayacağım. Bir tane hata olabilir ama devam etmem hataya. E, devam edemem hatama. Bak şuradaki Barley'e hedef alacağım bak. Arkadaşlar şurada bir Barley var. Ya kaçtı. Kaçma be.
Korkuyor herhalde. Arkadaşlar Hasan Demir çok pro olduğu için herhalde korkar.
Aa geldi. Merhaba dünya yıldızı.
Hasan Demir niye dünya yıldızdan? Arkadaşlara e, arkadaşlar arkadaşlara söylesene niye dünya yıldızından?
Bum, bum. Çünkü arkada şu anda beni izleyen takipçilerime söylüyorum.
Arkadaşlar Hasan Demir her zıpladığında yüklere gidiyor.
Yok gitmeyeceğim.
Arkadaşlar sanırım Emz var.
Bak Emze odaklandım şimdi de. Buradan öldürmek vardı ama canım istemedi. El Primo. Öldürecek ama insanı. Gel bakalım buraya. Ha ne yapıyorsun ha? Hayır yapma yapma. Ultisini boş harcadı, gördünüz mü?
Hı hı.
<laughs> Adam noob.
Ulti... Bu arada ultisini vursa bile gene de sen öldüre, öldürürdün ki.
Onu da almak istiyorum ama alamıyorum. Arkadaşlar bu son turumuz.
Arkadaşlar bu, bu turdan sonra ve videomuz bitecek. Bu turda yenerse like atın, yenilirse abone olun arkadaşlar. Bu çünkü son şeyimiz.
Maçımız.
Maçımız.
Hadi iyice öldürelim de.
Hasan Demir bu son maçımız olduğu için hiçbir yük alma, tamam mı?
Tamam zaten almayacağım. <clears throat>
Arkadaşlar bir yük bir şey değil, yanlışlıkla oldu.
Ama gerçekten yanlışlıkla oldu. Şaka yapmıyorum. A, L, E, D, L, D. Ya elek, internet. <coughs>
Ha, aldın.
Hayır gelme vurma.
Ya Hasan Demir yükleri alıyorsun. <laughs>
Ya almayacağım diyorum, alıyorum. Merhaba Barley Do.
Arkadaşlar Hasan. Ya gene aldın.
Sürpriz yap. Sürpriz yaptım Barley'e.
Ya gene aldım. Arkadaşlar üç savaş.
Aha El Trido.
Arkadaşlar El Primo'dan sonra başka birini gördük.
Merhaba El Primo. Lan nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar El Primo'dan başka diğer kişiyi gördüyseniz yorumlara yazın.
Aha Jesse'ymiş.
Jesse'ymiş. Yorumlara yazın Jesse'yi Jesse'yi gördüyseniz. Şimdi hesaplaşma El Primo'yla atacak Hasan Demir. Ultiyi vurdu.
Merhaba, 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 merhaba.
Ultiyi vurdu ve gol.
Yay!
Arkadaşlar buna geldik.
Bir videomuzun daha sonuna gelebiliriz.
Herkese bye.
Hepinize bay bay.